Kaptan Nemo'nun ilginç silahı. Ertesi gün uyandığımda Nautilus halen kayalığın üzerinde hareketsiz yatıyordu. Giyinip hazırlandım. Conseil ve Ned'i yanıma alarak güverteye çıktım. Önceki gün bıraktığımız sandal yerinde duruyordu ve o ana kadar yine gemiden kimseye rastlamamıştık. Adaya yapacağımız seyahat için çok heyecanlı olduğumuzdan bunu umursamayarak yolumuza devam ettik. Kısa süre sonra adaya varmıştık. Ned seri bir şekilde ormana daldı fakat kısa süre sonra eli boş bir şekilde yanımıza geldi. Tam bu sırada etrafta duyulan kuş sesleriyle tekrar hareketlenen Ned'in neşesi, Conseil'in papağan etinin yenmediğini söylemesi üzerine kaçtı. Bana da sabırlı olması konusunda teselli vermek düştü. Bütün bunlara rağmen yarım saat içinde cennet kuşlarına rastlamamız Ned'in moralini yerine getirdi. Ancak onları vuramamış olmamız nedeniyle hayıflanıyordu ki Conseil'in elinde bir cennet kuşuyla çalıların arasından çıkışı ikimizi de sevindirdi. Bizim silahlarla vuramadığımız bir kuşu elleriyle yakalamış olan Conseil'i tebrik ettik. Ned'in yaktığı ateşte pişirdiğimiz kuşu yemek midemizi bastırmış ve bize enerji vermişti. Yerimizden kalkıp adanın tepelerine doğru yöneldik. Oralarda daha çok hayvan bulabileceğimizi düşünmüştük. Bu düşüncemiz doğru çıktı. Tepedeki ormanın içinde önce Ned bir domuz yakaladı ve sonra da Conseil bir kanguru vurdu. Avladığımız hayvanları kıyıya taşıdık ve yaktığımız büyük ateşte güzelce pişirdik. Etler kızarırken havaya yayılan koku muazzamdı. Her ne kadar lezzetli de olsalar günlerdir deniz ürünleriyle beslenmekten sıkılmıştık ve yediğimiz bu yemek bize bir ziyafet gibi gelmişti. Karnımız iyice doyduğunda keyfimiz de yerine gelmişti. Şarkılar söyleyerek etten kalan son parçalarla keyif yapıyorduk. Neşemiz oldukça yerindeyken tuhaf bir şey oldu. Ned'in elinde tuttuğu ete çarpan bir taş dikkatimizi çekti. Bir iki dakika içinde birkaç taş daha geldi ve taşın geldiği yöne baktığımızda çalıların arasında yerlilerin suratlarını gördük. Korkuyla silahlarımıza sarıldık. Ancak yerlilerin sayısı çok fazla olduğu için hemen kayığımıza binerek uzaklaşmaya başladık. Yerlilerden gelen ok ve taş saldırısı arasında küreklere öyle bir asıldık ki geldiğimizden çok kısa bir sürede Nautilus'a ulaşmayı başardık. Gemiye vardığımızda hemen içeri girip kaptanı bulmaya çalıştım. Kaptan salonda org çalmakla meşguldü ve ilk seslendiğimde beni duymadı. Onun dikkatini çekmek için yüksek sesle bir kere daha seslendim. Kaptan Nemo! Profesör, hoş geldiniz. Nasıl, iyi avlanabildiniz mi? Evet kaptan, ama tehlikedeyiz. Adanın yerlisi olan vahşiler bize saldırdı ve bizi buraya kadar takip ettiler. Vahşiler mi? Evet kaptan.
Neden endişe ediyorsunuz ki profesör? Nerede vahşiler yok ki? Bugüne kadar dünyanın neresine gidersem gideyim hep vahşilerle karşılaştım. Kaptan, gemiye girmelerini istemiyorsanız hemen kapakları kapatmanız gerekiyor. Sakin olun profesör. Korktuğunuz kadar önemli bir olay değil. Ama çok kalabalıklar. Kaç kişiydiler? Aşağı yukarı 100 kişi kadar. Merak etmeyin, buradaki bütün yerliler bile gelse Nautilus'a bir şey yapamazlar. Kaptanın bu sakin tavrına inanamamıştım. Ondan ümidimi keserek güverteye çıktığımda yerlilerin geri çekilerek kıyıdaki bir ateşin başında toplandığını gördüm. Bir sonraki günde yerliler kıyıda bekliyordu. Bu yüzden adaya gitmeyi aklımızdan bile geçirmedik. Ama bir süre sonra denizin yeterince alçak olması sayesinde yerliler sandallarıyla bize yaklaşmayı başardı. Geminin etrafında dönerek kendilerine göre incelemede bulundular. İnceleme yapmak için denizden bazı yumuşakçalar toplamak için dışarı çıktığımızda yerliler beni ve yardımcımı taşa tuttular. Her ne kadar Conseil silahına davrandıysa da onu engelledim. O da beni ikna etmek için fikrini söyledi. Efendim, bu adamlar vahşi. Eğer sadece bir tanesini vurup düşürürsek korkup kaçacaklardır. Conseil onlar uzun zamandır buradalar ve eminim bu adanın bizden önce de ziyaretçileri oldu. Bu yüzden çok ses çıkaran gürültülü silahlara alışkın olduklarına eminim. Emin ol, bizim ses çıkartmayan elektrikli silahlarımızdan hiç korkmazlar. Biz bunları konuşurken yerliler gemiye daha da yaklaşarak bir kez daha taş ve ok yağmurunu başlattı. Telaşla içeri kaçtık ve kaptana haber verdik. Kaptan yine çok sakin bir tavırla korkmamamızı söyledi. Kaptanın neden bu kadar sakin olduğunu anlamıyordum ve ona ısrar ettim. Kaptan, lütfen bir şey yapın, yoksa bu vahşiler birazdan salona kadar girmiş olacaklar. Kaptan söylediklerimden hiç etkilenmemiş gibi sakin bir tavırla yerinden kalktı ve kontrol panelindeki bir kutuyu açarak içindeki büyük düğmeye bastı. Sonra bana dönüp cevap verdi. Artık endişe etmeniz için bir sebep yok, problemi hallettim. Belki şimdi kapakları kapatmış olabilirsiniz ama yarın gemiyi havalandırmak istediğimizde açılan kapaklardan içeri girmeyi deneyeceklerdir. Belki de denerler ama korkulacak bir şey yok, emin olun. Kaptanın söylediklerine bir cevap veremedim ve ona güvenmekten başka bir çaremiz olmadığını düşünerek incelemelerimle ilgilenmek için çalışma masasına geçtim. Bir süre çalıştıktan sonra odama geçip uyudum. Ertesi sabah uyandığımda gemide bazı kıpırtılar fark ettim. Harekete geçeceğimizi düşünerek hazırlanıp salona gittim. Orada karşılaştığım kaptan geminin kapaklarını açıp hava depoladıktan sonra yola çıkacağımızı söylediğinde yerlilerin içeri girme riskini hatırlattım.
Bunun üzerine kaptanla beni yeniden şaşırtacak bir konuşmaya başladık. Bakın profesör, endişenizi anlıyorum ama emin olun bu gemiye ben istemediğim sürece kimse giremez. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz kaptan? Uzun zamandır bu gemidesiniz ve her şey için bir önlemimiz olduğunu anlamış olmalısınız. Hadi gelin de size geminin en önemli savunma silahını göstereyim. Bu konuşmadan sonra kaptanın peşinden salondan çıktım. Birlikte geminin çıkış kapaklarının yanına gittik. Koridorda rastladığımız Ned Land da bizimle birlikte geliyordu. Kapaklar açıktı ve tahmin ettiğimiz gibi yerliler geminin üzerine çıkmaya başladı. Fakat açık yerden içeri girmeye çalışan yerliler titreyip inleyerek düşüyordu. Olanları yakından görmek isteyen Ned, merdivenin trabzanını tuttuğunda titreyerek geri çekildi. Bu olaydan sonra kaptanın bunca zamandır neden bu kadar sakin olduğunu anlamıştım. Kaptanın kontrol salonunda bastığı düğmeyle harekete geçen sistem, geminin bütün çıkışlarına elektrik akımı veriyordu. Bu sayede gemiye kimsenin girmesi ya da gemiden kimsenin çıkması olanaksız hale geliyordu. Bütün bunlardan sonra gemi harekete geçmiş ve saatte 30 deniz mili hızla yola koyulmuştuk. Bir süre çalışmalarımla ilgilenip hava almak için güverteye çıktığımda kaptanı yardımcısıyla konuşurken gördüm. Konuştukları dili anlamasam da önemli bir mevzu olduğu belliydi. Yardımcısı kaptana ileriyi göstererek oldukça hararetli şekilde bir şeyler anlatıyordu. Neye baktıklarını anlamak için kamerama koşup dürbünümü getirdim. Güverteye tekrar çıkıp dürbünümü ayarlamıştım ki omzumun üzerinden uzanan bir el dürbünümü sertçe çekerek aldı. Kafamı çevirdiğimde bu elin kaptana ait olduğunu gördüm. Bu hareketi için açıklama yapan kaptan bana ilk gün verdiğimiz sözü hatırlattı ve arkadaşlarımla birlikte bir süreliğine hücremize kapanmamızı istedi. Gemiye inip konuyu dostlarıma anlattığımda herkesin morali bozuldu. Ancak istemesek de bu emre uymak zorundaydık. Bir iki dakika içinde yanımıza gelen tayfalar eşliğinde ilk gün kapatıldığımız hücreye alındık. Burada bizim için hazırlanan yemekleri yedikten sonra üzerimize çöken ağırlık yüzünden hepimiz uyuyakaldık. Uyandığımda kendimi kamaramda buldum. Üstelik çoktan sabah olmuştu. Başımın ağrısıyla anladım ki yediğimiz yemeklerde uyku ilacı vardı ve biz bütün geceyi olanlardan habersiz derin bir uyku içinde geçirmiştik. Şüphesiz dostlarım da olanlardan habersiz şekilde kendi odalarına götürülmüştü. Neler olduğunu belki de hiç öğrenemeyecektik. Giyinip salona gittim. Önceki günden kalan araştırmalarımın başına geçtim. Tam bu sırada kızarmış gözlerinden geceyi uykusuz geçirdiği belli olan kaptan salona girdi.
Bana doğru gelip kısa ve telaşlı bir selam verdikten sonra doktorluk konusunda bilgim olup olmadığını sordu. Böyle bir soru beklemediğim için şaşırmıştım. Yüzümün ifadesini gören kaptan, yıllar önce tanıdığı birçok doğa bilimci arkadaşının tıp ilmi konusunda da bilgisi olduğu için benim de doktorluk konusunda bilgim olabileceğini düşündüğü şeklinde açıklama yaptı. Kaptan haklıydı. Tarih müzesinden önce birkaç hastanede doktorluk yapmıştım. Bu bilgiyi kaptana verdiğimde yüzünde bir sevinç ifadesi belirdi. Ancak kısa süre sonra bu sevincin yerini bir endişe bulutu kapladı. Onun bu halini gördüğümde gemide hasta birinin olduğunu anlamıştım. Kaptandan hemen beni hastanın yanına götürmesini istedim. Hızlı adımlarla tayfaların kamalarının olduğu tarafa doğru gittik. Sonunda bir kamaraya girdiğimizde ranzada yatan adamın başında bir sargı olduğunu gördüm. Zavallı adamı muayene ettiğimde hasta değil yaralı olduğunu fark ettim. Durumu oldukça ağırdı. Kafasına aldığı darbe yüzünden beyin kanaması geçiriyordu. Pansumanını yapıp yarayı tekrar sardım. Nasıl yaralandığını sorduğumda kaptan geminin sallanması sırasında düşüp kafasını çarptığını söyledi. Ancak bu hiç de inandırıcı değildi. Bu kazanın bizi uyuttukları gece olanlar sırasında meydana geldiği, belki de bir savaş sonucu oluştuğu anlaşılıyordu. Sargılama bittiğinde kaptan durumu sordu. Adamın yanında düşüncelerimi söylemekten çekindiğimi anladığında tayfanın Fransızca bilmediği konusunda beni rahatlattı. Ben de adamın bu durumda çok yaşayamayacağını ancak birkaç saati kaldığını üzülerek anlattım. Kaptan adamı kurtarmak için bir çare olup olmadığını sorduysa da yüzümdeki ifadeden hiçbir şansımız olmadığını anladığında adeta yıkıldı. Yumruklarını sıkıp gözlerinden akan yaşı engellemeye çalıştı ama ne kadar üzüldüğü çok net belliydi. Güçlükle bana teşekkür eden kaptanı orada bırakıp salona geçtim. Bütün gün yaralının görüntüsü gözümün önünden gitmedi. Hatta uykumda bile onunla uğraştım. Sabah uyandığımda kendimi çok yorgun hissediyordum. Geminin yüzeyde olduğunu anlayınca biraz temiz hava almak için güverteye çıktım. Kaptan burada tek başına denizi seyrediyordu. Hemen yanına gittim ve dostça selam verdim. Günaydın kaptan. Merhaba profesör, size de günaydın. Çok bitkin gözüküyorsunuz, iyi misiniz? Biraz yorgunum, önemli değil, birazdan geçer. Umarım iyisinizdir. Merak etmeyin, bugün deniz altında bir gezi yapmaya ne dersiniz? Yalnız mı? Hayır. Ben ve tayfalarımla, isterseniz arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz. Elbette, bu bana da iyi gelecek. O halde hemen dalgıç elbiselerinizi giyip hazırlanın.
Hazırlanmak için izin isteyip güverteden ayrıldım. Aşağı inerek dostlarıma gezi için hazırlanmalarını söyledim. Bu sefer herkes geziye katılacaktı. Yarım saat sonra hepimiz dalgıç elbiselerimizi giymiş şekilde çıkış hücresinde hazırdık. Ben ve dostlarım önce çıkış yaptık. Kaptan ve tayfaları bizden sonra çıktı. Denizin dibinde 2 saat kadar yürüdükten sonra yaklaşık 300 metre derinliğinde bir mercan tarlasına varmıştık. Biz ilerlemeye devam ederken kaptan ve tayfalarının durduğunu ve tayfaların kaptanın işaret ettiği yeri kazmaya başladığını gördüm. Çukur iyice derinleştiğinde dört tayfanın ellerinde taşıdığı beze sarılı bir şeyi çukura yerleştirdiğini gördüm. Çukurun üzeri iki tayfa tarafından kapatılırken kaptan ve diğer tayfalar elleri göğüslerinde diz çökmüş şekilde duruyorlardı. Bu olayın önceki gece ölen adamın cenaze merasimi olduğu çok açıktı. Tören bittikten bir süre sonra gemiye döndük. Gemiye dönerken dikkatimi çeken bir şey oldu. Kaptan ve adamlarının gömdükleri denizcinin başına diktikleri mercandan oyulmuş haç tek başına değildi. Etrafa dikkatli bakılınca bundan başkaları da olduğunu görebiliyordunuz. Dalgıç elbiselerimi çıkararak dış sahanlığa geçip oturdum. Kısa süre sonra kaptan da oraya geldi. Sonunda içimi kemiren soruyu sordum. Kaptan, söylediğim gibi adam kısa bir süre sonra öldü, değil mi? Kaptan gözlerinde donuk ve bitik bir ifadeyle cevap verdi. Maalesef, artık aramızda değil. Şimdi okyanusun dibinde arkadaşlarıyla birlikte uyuyor. Evet, orası bir nevi bizim aile mezarlığımız. Hiç olmazsa orada köpek balığı saldırılarından uzak ve huzurlular. Doğru. Köpek balıkları ve daha çok da insanlardan. Bu sözlerinden sonra kaptan elleriyle yüzünü kapatarak gözyaşlarını saklamaya çalıştı. Bu kadar derinden etkilenmesi beni de çok üzmüştü. Sıkıntısını arttırmamak için izin isteyip onu yalnız bıraktım.